Öncü.
Vali
Mavi
Mehmet Kılıçlar
Mehmet Kılıçlar Anaokulu.
Anaokulu Neslihan öğretmenin
Neslihan öğretmenin Öğrencisiyim.
öğrencisiyim. Masal projesinde olduğum için çok
Masal projesinde Olduğum için çok mutluyum.
oldum.
Ben Gülcan Baykın. Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan öğretmenin öğrencisiyim. Masal Saati projesinde yer aldığım için çok mutluyum. Merhaba, ben Berra Polat. Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan öğretmenin öğrencisiyim. Masal Saati projesinde olmaktan çok mutluyum. Ben Hiranur Atak. Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan öğretmenin öğrencisiyim. Masal Saati projesinde çok mutluyum. Ben Zeynep Yıldız. Mavi Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı'nın Neslihan öğretmeninin öğrencisiyim. Masal Saati projesinde olmaktan çok çok mutluyum. Ben Fidan Tekin. Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan öğretmenin öğrencisiyim. Masal Saati projesinde çok mutluyum. Ben Asya Vurucu. Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan öğretmenin öğrencisiyim. Masal Saati'nde olduğum için çok mutluyum. Merhaba, ben Alptuğ Genesi. Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan öğretmenin öğrencisiyim. Masal Saati projesinde olmaktan da çok mutluyum. Benim adım Şehit Bektaş. Mami Mehmet Kılıçlar Anaokulu'ndayım. Çiçekler Sınıfı öğretmeni Neslihan Akıncı. Masal Saati'nde Merhaba, ben Eymen Demirkol. Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan Öğretmen'in öğrencisiyim. Masal saatinde yer aldığım için çok mutluyum.
Muhammed Günçal, Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı. Neslihan Öğretmen'in öğrencisiyim. Saatinde olduğum için çok mutluyum.
Ben Toprak Özkara, Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan Öğretmen'in öğrencisiyim. Masal saatinde olduğum için çok mutluyum. Bana Ensar Çevik, Vali Mehmet Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı Neslihan Öğretmen'in öğrencisiyim. Masal saatinde projesinde çok mutluyum. Merhaba, benim adım Berat Özcan. Vali Mehmet'in Kılıçlar Anaokulu Çiçekler Sınıfı. Neslihan Öğretmenin öğrencisiyim. Masal saatinde olmaktan mutluyum.